Bölgesel Amatör Lig yedinci grupta şampiyonluk mücadelesi veren Bodrumspor, Pazar günü Bodrum Şehir Stadı'nda konuk edeceği Konyaaltı Belediyespor'u mağlup etmesi durumunda şampiyonluğunu ilan etmiş olacak. Salı günü Burdur deplasmanında Bucak Belediye Oğuzhan Spor'la golsüz berabere kalarak puanını elli dörde çıkaran Bodrumspor maçın hemen ardından pazar günü oynanacak Konyaaltı Belediyespor maçı hazırlıklarına başladı. Bodrum Şehir Stadı'nda yapılan antrenmanı izleyen Bodrum Spor Kulüp Başkanı Rıza Karakaya bu hafta şampiyonluk maçına çıkacaklarını belirterek şunları söyledi.
Artık şampiyonluk maçına çıkıyoruz. Son dört maçımız kaldı. Bu dört maçtan bir tane üç puan almamız durumunda öbür üç maçtaki skorlar ne olursa olsun kimsenin bir skorunu beklemeden şampiyonluğumuzu ilan ediyoruz. Ben de bu hafta bunun gerçekleşeceği inancındayım. Evimizde Konyaaltı Spor ile takımımız iyi hazırlandı. Ben çocukların bu hafta bu işi bitireceklerine eminim. Ben bütün Bodrum Yarımadası halkını bize desteğe davet ediyorum. Gelsinler, stadımızı süsleyeceğiz. Bodrum Spor'a yakışır bir şekilde, Bodrum'a yakışır bir şekilde takımımızı desteklesinler. Hep beraber inşallah uzun yıllardır beklediğimiz bu hedefe buradaki aslan yürekli futbolcularımız sayesinde varmış oluyoruz. Bu coşkuyu gelsin bütün Yarımada taraftarı beraber yaşayalım. İnşallah Bodrum Spor'u güzel günler bekliyor. Daha güzel günler de ileride gelecek. Bu ilk büyük adımlarımızdan birisi. Ben bu yolda bize destek veren özellikle Başkanımız Mehmet Kocadon'a ve Bodrum halkına binlerce kez teşekkür ediyorum. Onların bu desteği olmasaydı bizim buralarda bu iyi şartlarda mücadele etme şansımız olmazdı. Bu hedeflere varma şansımız da çok zor olurdu. O yüzden ben desteklerinden dolayı tekrar tekrar herkese teşekkür ediyorum.
Cumartesi günü gerçekleştireceği ter idmanının ardından kampa girerek pazar günü karşılaşma saatini bekleyecek olan Bodrumsporlu futbolcuların ve teknik heyetin yüzleri gülerken Bodrumsporlu taraftarların da pazar günkü maç nedeniyle birçok hazırlık içinde olduğu öğrenildi.